Yüksek tansiyonunuz varsa gerçekten vücudunuz size alarm veriyor ve bu sağlıksız bir durum ve siz yüksek tansiyondan kurtulmak için mecburen ilaç kullanmak zorundasınız. Çünkü eğer yüksek tansiyonu kontrol edemezseniz birçok hastalık riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Bunlar özellikle felç, damar tıkanıklığı, kalp krizi riski ve birçok böbrek sorunları ve karaciğer sorunlarına ve birçok organ ve dokunun hasar görmesine neden olur. Peki yüksek tansiyondan kurtulmak, ilaçlara bağımlı olmaktan kurtulmak mümkün müdür? Tabii ki mümkündür ama öncelikle hipertansiyonun, yani yüksek tansiyonun neden ortaya çıktığını anlamamız gerekiyor. Yüksek tansiyon özellikle metabolik sendrom sonucu ortaya çıkar. Bu da genel olarak yüksek kilo ile ilişkilidir ve özellikle iç organların yağlanması ile ilişkilidir. Bazı insanlar zayıf olduğu halde genetik nedenlerden dolayı iç organlar, özellikle karaciğeri yağlanabilir. Bu kişilerde de özellikle metabolik sendrom görünür ama bunun en önemli nedeni genetik faktörlerdir. Ama genellikle metabolik sendromun %80'i fazla kilo ile ilişkilidir. Ve burada en önemli faktör insülin ve kan şekeridir. Özellikle insülinin kan şekeri seviyelerine yanıt verememesi nedeniyle kan şekeri vücutta fazla bulunur. Bu nedenle birçok organ ve dokuya zarar verir. Özellikle kan damarları, göz hücreleri, böbrek hücreleri, karaciğer hücreleri ve sinir hücrelerinin insüline gerek kalmadan şekeri içeri alabilme özelliği vardır. Ve yüksek şeker de bu hücrelere direkt zarar verir. Dolayısıyla kan damarları şekerden dolayı zarar görürse elastikliğini kaybeder. Elastikliğini kaybederse de kalbin ritmine uyum sağlayamaz. Bu nedenle de yüksek tansiyon ortaya çıkar. Bir diğer önemli bir faktör de kolesterol taşıyan yüksek yoğunluklu lipoproteinlerdir. Yani HDL'dir. HDL miktarının düşmesi ciddi sağlık sorunlarına neden olur. Ve bu da metabolik sendromun en önemli belirteçlerinden biridir. Çünkü HDL molekülü böbrek üstü hormonların doğru çalışması için çok önemli bir bileşiktir. Özellikle aldosteron denilen bu hormon tuz dengesini koruyan çok önemli bir hormondur. Ve tuz dengesinin de direkt tansiyonla ilişkisi vardır. HDL sadece aldosteron değil, direkt böbrek üstü hormonların da regülasyonu için önemlidir. Bu da sizin stres faktörlerinizi yönetir. Peki yüksek tansiyonu nasıl geri dönüştürebiliriz? Nasıl ilaçlardan bağımsız hale geliriz? Bu noktada ilk adım kilo vermeye odaklanmaktır. Özellikle ezbere bilinen az ye ama sıkı çalış gibi kavramların kilo vermek için doğru olmadığı defalarca kanıtlanmıştır. Kısa vadede kilo vermenize neden olsa da uzun vadede etkisizdir. Özellikle iç organların yağlanmasını geri dönüştürmede etkisizdir.
Verdiğiniz kiloları ilerleyen dönemlerde çok hızlı bir şekilde geri almanız mümkündür. Dolayısıyla kilo vermeyi bir hayat planı haline getirmek bu noktada çok önemli olacaktır. Gün içinde 7-8 saat beslenme saatlerini tutup 16-17 saatte aç kalmak en etkili yöntemlerden biri olacaktır. Ve beslenme saatlerinizde temiz gıdalar, doğru gıdalar tüketmek çok önemli olacaktır. Aç saatlerinizde de kesinlikle kalorili içeceklerden, kalorili yiyeceklerden uzak durmanız çok önemli olacaktır. Tabii ki bu saatlerde çay, su içebilirsiniz, kahve içebilirsiniz ama tamamen kalorisiz, tamamen şekersiz içmeniz gerekiyor. En ufak bir dilim meyve bile sizin açlık saatinizi bozacağı için bunları sadece beslenme saatlerinde tüketmeniz önemlidir. Bir diğer konu temiz ürünlerin, gerçek ürünlerin tüketilmesi olacaktır. İşlenmiş gıdalardan, paketlenmiş ürünlerden, aşırı kızartılmış yiyeceklerden, nişastalı ürünlerden uzak durmanız sağlığınız, kilo vermeniz için çok önemli olacaktır. Diğer bir önemli konu gün içinde spor ve egzersiz yapmaktır. Günde en az 1 saat orta şiddetli yürüyüş, kalp sorunlarını, hipertansiyonu iyileştirmek, dönüştürmek için çok etkili bir yöntemdir. Bunun dışında haftada en az 3 kez kereviz tüketmek, hipertansiyonun geri dönüştürülmesi için çok etkili bir bitkidir. Bunun dışında siyah çay yerine hibiskus çayı tüketmek, en az günde 2-3 kez hibiskus çayı hipertansiyon yani yüksek tansiyonla mücadele için çok etkili bir yöntemdir. Bunun dışında soğan, sarımsak gibi gıdaların tüketimi de hipertansiyonu dönüştürmek için etkili yöntemlerden biridir. Bu süreci tamamen tersine çevirmek sizin elinizde. İlaca bağımlı kalmak zorunda değilsiniz. Ama bu noktada en önemli süreç sizi metabolik sendroma götürecek süreci tersine çevirmeniz, sağlıklı beslenmeye adım atmanızla olacaktır. Bu bilgileri faydalı bulduysan beni takip etmeyi unutma. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.